Cafer.
Anam buyurun.
Ne aldın yine sen o baykuşa?
Ekmek efendim ekmek. Kapı kapalı aç kalmış adam.
Bana bak. İçki falan aldıysan vallahi ihbar ederim Türkan Hanım'a, haberin olsun.
Tövbe vallahi ne içkisi. Acıdım da haline.
Nerede kaldı bu haydut, bekliyoruz.
Bilmem gelmediler mi hala?
Olmaz ki canım. Saat 1. Saygısızlık. Kayınvalidem berbere gidecekti, onlar gelecek diye oturuyor.
Vallahi saygısızlık.
Git çal şunların kapısına bakayım. Gelmeyeceklerse bilelim.
Ben nasıl çalarım Sabri Bey? Eser Hanım uyuyorsa ne yapar beni o katil? Doğrar vallahi.
Allah kahretsin. Böyle elimiz kolumuz bağlı hanımefendinin keyfini bekliyoruz.
Şöyle de kestirebilirsiniz anneciğim.
Yok kızım yok, uğraşamam, kısaltacağım.
Ne olmuş efendim, gelmiyorlar mı?
Bilmiyoruz efendim. Uyuyormuş herhalde kadın. Pst! Dolaşma ayak altında, hırsımı senden almayayım.
Aa, ne istiyorsunuz efendim çocuktan? Pis kadın uyanamamış, adam bize tepiniyor.
Ağzınızı toplayın Ayla Hanım. Beygir yok karşınızda.
Tepiniyorsunuz işte, yalan mı? Kalk anneciğim. Biz bekleyemeyiz daha fazla efendim. Gidiyoruz. Gelselerdi.
Ayla Hanım, oturur musunuz lütfen yerinize? Beni müşkül mevkide bırakmayın. Bu kadar bekledik.
Hayır efendim, bekleyemeyiz. Gidiyoruz.
Ayla.
Efendim anneciğim?
Babanın sakalları mı uzamış nedir?
Allah Allah. Ne görüyor acaba?
Benim kızım da seneye o 5. sınıftaki ablası gibi şiirler okuyacak inşallah.
İnşallah.
Bitti mi tören?
Bitti bitti, çok güzel oldu.
Ağladık vallahi Cemil abi.
Abi yok Cemil Bey. Biz de ağladık. Anıtkabir'deki töreni izledik Sevim'le televizyondan. Sevim rakımı koyacak. Beyaz leblebi de aldı.
Oh yaşadın.
Ben her 10 Kasım içerim rahmetliye. Benim adım Cemil.
İçsin de ayyaş. 10 Kasım bahane.
He.
Bulmuş öyle melek kalpli kadını.
Katil seni arıyor.
Ha? Anam ne istiyor acaba?
O Sedat denen dolandırıcının peşinde herhalde.
Evdeler onlar Sabri Bey. Tatile gitmiş numarası yapıyorlar.
Evdeler evdeler. Banyolarından sesler geliyor.
Ana nasıl duydu oradan?
Her şeyi duyar baykuş. Hadi çık da görün şu haydutu, seni bekliyor.
Baş üstüne.
Gel kızım gel.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Saat kaç kızım? Başladı mı tören?
Çoktan anneciğim.
Niye beni kaldırmadın kızım? Kim geldi?
Sabri Bey.
Buldunuz mu efendim?
Yok efendim. Çıkar mı o ahlaksız deliğinden? Şükrü Bey de peşinde. Kapanmışlar eve. Allah kimseyi bu durumlara düşürmesin.
Ayla, ne anlatıyor öyle Sabri Bey? Atatürk'e bir şey mi söylemiş yoksa?
Allah Allah. Neler uyduruyor oturduğu yerde.
Bugün de bu efendim. Yok kimsenin bir şey falan söylediği anneciğim. Yukarıdaki Sedat Bey, Sedat saklanıyormuş da alacaklılardan.
Pis dolandırıcı. Uçan kuşa borcu var adamın.
Ah, Aydın Bey geldi.
Gelsin efendim. Ne olmuş geldiyse? Bu ne heyecan?
Ah, sokak ortasında öpüşüyorlar.
Kedi köpek gibi.
Ah.
Sizin efendim aa! Pek hoşunuza gitti bakıyorum.
İtmeyin efendim, öyle bakıyorum, ne var bunda?
Hayır efendim, bakılmayacak. Nedir o el sallamalar, gülücükler yalı kazığına?
Komşumuza da selam vermeyecek miyiz artık? Allah Allah.
Vermeyin efendim. Hiç beğenmiyorum o herifin bakışlarını zaten.
İyi, peçeyi sokun bari.
Ayla ne olur kızım?
Aman anneciğim, ne olacak? Damadınızın her zamanki manasız kıskançlıkları.
Elleri kırılasıca. Söyle dokunmasın hayvana. Hakkımı helal etmem vallahi.
Oho maşallah. Her hafta sonu bir yere gidiyor bunlar da.
Kim efendim?
Yukarıdaki Alaman bozuntuları. Para bol tabii, taksiler tutuluyor.
İyi ediyorlar. Biz de böyle tıkılıp kaldık eve.
Ne yapacaktık efendim?
Gidelim biz de bir yere efendim, içim sıkıldı.
Pazar günü sokağa mı çıkılır efendim? Oturun oturduğunuz yerde. Bir sürü it uğursuz.
Oturuyoruz zaten efendim. Ne gün çıkılır? Cumartesi oturun oturun. Cuma aman aman. Perşembe katiyen size kalsa adım atılmaz.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Ne zaman gidiyoruz kızım ziyarete?
Ne ziyareti anneciğim?
Anıtkabir'e gidecektik ya kızım rahmetliye.
Eyvah eyvah.
Tövbe tövbe.
Nasıl gideriz anneciğim? Anıtkabir ta Ankara'da.
Başladı yine şuur gelip gitmeye. Ah efendim ah. Alamadık ki sağlığında elinden şu umumi vekaletnameyi.
Sizin de aklınız umumi vekaletnamede.
Şu Türkan Hanım'dan rica etsek şöyle güzelce bir muayene eder mi acaba? Hazır buradayken hastası da yok. Ha ben de size bakmıştım. Gidiyor muydunuz Türkan Hanım?
Ne vardı?
Kayınvalidem efendim.
Önemli mi?
Yine abuk sabuk konuşmalara başladı efendim. Şuuru bir gidip bir geliyor. Şuna rica etsem bir baksanız zahmet olacak ama.
Benim bakmamla bir şey olmaz Sabri Bey. Bir nöroloğa göstermek lazım. Size bir MR çektirelim diyorum, oralı olmuyorsunuz.
Çektiririz efendim. Oralı olmaz mıyız? Çektireceğiz tabii. Şu 3 aylığımızı alalım.
Adamın derdi imanı para.
Hayır, şimdilik idareten şu sizin eldeki numune ilaçlardan birkaç tane verebilirseniz belki.
Esirgediğimden değil ama olmaz öyle ezbere ilaç Sabri Bey. Yarın görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle de doktor teyzene. Güle güle.
3 tane kurtlu ilacı çok gördü bize hanımefendi. Aman ne kıymetliymiş. Bir daha bir şey istersem.
Doktor teşhis koymadan veremez öyle ilaç Sabri Bey. Sorumlu olur, ne yapsın?
Aman sen de tıp otoritesi kesildin başımıza. Nereye gidiyorsunuz böyle?
Kayınbabamlara.
Sabri Bey! Bu üçüncü. Leblebiyle öyle güzel gidiyor ki. Sindire sindire.
Aman patla baykuş. Ben de bir şey söylüyor sandım. Afiyet olsun efendim.
Sağ olun.
Sıkı çalışıyorsunuz maşallah bugünlerde görüyorum. Gece gündüz.
Bugünlerde öyle efendim.
Oh oh iş olsun da. Hah Cafer geldin mi evladım?
Buyurun. İyi günler.
Yarından itibaren büyük hanıma 2 şişe süt al evladım, unutma.
Unutur muyum efendim? 2 tamam.
Kadıncağız zayıf düştü de biraz. Vücudu takviye edelim.
Allah razı olsun.
Hadi Bilgeciğim neredesin?
Ne yapayım, asansörü bekledim bir saattir.
Acele işiniz varsa yürüyeceksiniz efendim bu apartmanda. Kimsenin kimseye saygısı yok ki.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Sefa ile efendim, sefa ile hayırlı işler. Ne güzel böyle karşılıklı saygı, sevgi.
Çok seviyorlar canım birbirlerini maşallah.
Parayı götürmüş.
Kim efendim?
Aydın Aydın, Şükrü Bey'in damadı. Reklamdan en az 5 milyar.
Anam ne para.
5 milyar mı dedi?
5 5. Of.
Tontoş kızım, acıktın mı? Baban sütünü getiriyor şimdi.
Millet ne paralar kazanıyor vallahi pes. Biz burada 2 kuruşa ders vereceğiz diye göbeğimizi çatlatalım.
Kim bu efendim?
Şükrü Bey'in damadı olacak o yalı kazığı. 5 milyar alıyormuş reklamdan.
Aa, daha neler artık.
5 kuruş vermem o kazığa. Ne meziyeti varmış efendim?
Adamda var ki bir cevher veriyorlar efendim.
Biz göremiyoruz demek ki.
Herhalde. Geçti sizin devriniz Sabri Bey, geçti.
Kapıcıya söyledim. Yarından itibaren 2 şişe süt alacak. Uyuyor mu anneniz?
Uyuyor.
Oh uyusun aman. Vücutça takviye etmemiz lazım biraz. Canım canım ne muhterem bir insan.
Şimdi mi kıymetlendi efendim?
Ne münasebet efendim. Her zaman takdir etmişimdir. Başımın üstünde yeri var kayınvalidemin.
Tabii. Lamartin'deki eve alıcı çıkınca. Niye çektirmiyorsunuz o zaman anneciğimin MR'ını, beyin anjiyosunu falan?
Efendim ben öyle emekli sandığına bağlı hastanelerde kuyruklara mı sokarım sevgili annemizi? 6 ay sonrasına gün veriyorlar.
Özel hastanede yaptıralım o zaman.
Yaptıracağım efendim. Paradan kaçmıyorum. Şu Türkan Hanım da gelsin bir danışalım.
Aman aman bırakın o kızıl domuzu. Her işi yokuşa sürer.
Ah kızım sen de mi aldın süt kokusunu? Ay. Daireyi iş yeri olarak istiyorlarmış efendim. İyi pazarlık etmek lazım. Ah bir verse büyük hanım şu umumi vekaletnameyi. Seni ahlaksız dolandırıcı seni. Bak nasıl kaçıyor kimseye görünmeden. Şükrü Bey de buna yataklık mı yapıyor nedir?
Kim efendim o?
Sedat. Şükrü Bey'in arabasına dadandı son günlerde. Ah efendim kalktınız mı maşallah. Buyurun oturun efendim, buyurun oturun. Nasıl, güzel uyuyabildiniz mi?
Uyumuş uyumuş maşallah.
Oh çok şükür. Bunu duydum ya dünyalar benim oldum.
Çok yaşa evladım.
Allah sizi uzun ömür versin efendim. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum Sabri Bey. Onsuz ben ne yaparım?
Vallahi benim de kederimden bir yerime iner herhalde efendim. Hazır mı büyük hanımın kahvaltısı?
Şimdi hazırlıyorum anneciğim.
Ha aman şöyle tereyağlı yumurtalı ekmek de kızartalım. Oh nur yüzlü. Kapıcıya tembih ettim. Bundan sonra her gün 2 şişe süt getirecek size efendim.
Sağ ol evladım.
Oh bugün de pek güzel duyuyor maşallah. Türkan Hanım gelince bir de muayene ettiririz sizi.
O bir şeyden anlamıyor efendim.
Anlamaz olur mu efendim? Birinci sınıf dahiliyeci. Şu Lamartin'deki evi satmak için bir de umumi vekaletname verirseniz bana.
Vereyim evladım. Senden iyi mi sat?
Ah duyuyor, duyuyor melek kadın. Vallahi dünyanın en talihli damadıyım. Şükürler olsun Tanrım sana. Beni böyle bir aileye düşürdün. Ah canım, canım, canım.
Aa, ne yapıyorsunuz efendim? Tozlu ama.
Olsun efendim, olsun. İnsan böyle muhterem bir aile reisini icabında yalar bile. Alçak sesle konuşun biraz evladım. Ne oluyor? Panayır yeri mi burası ha?
Söyledik size değil mi?
Dersini çalış kızım, dersini.
Ne oldu? Aldım Halil Efendi'yi muayeneye Türkan Hanım.
Aldı efendim.
Hah, o anlar. Anında koyar teşhisi. Çok değerli bir dahiliyeci.
Bunları anlatamadık ki her kafadan bir ses çıkıyor.
Ne olmuş Sabri Bey, ölmüş mü yoksa kalp krizinden?
Aman tövbe.
Tövbe selamın kavleni.
Yok bir şey efendim. Muayene oluyormuş güzel güzel.
Aman. Anneciğimi gösterebilecek miyiz? Bekliyor.
Aksilik. Çok kalabalık başı baksanıza.
Kayınbabamdan sonra 3 hasta daha var.
Kızım dersine çalış, dersine.
Şoförü de var. Özel mi özel?
Anam, katil.
Eseri de var. Güzel mi güzel.
Buyurun, iyi günler.
Oh maşallah efendim, gidiyor musunuz?
Gidiyoruz komşum, saygılar.
Aman efendim, saygılar bizden, sefa ile.
Canım merhaba, nasılsın?
Merhaba efendim, sizi sormalı.
İyilik aman, nasıl olalım? Takıldık bu deliye.
Aa, aman efendim, estağfurullah.
Ablacığım, vatandaşın yanında lafımızı sözümüzü bilelim, tamam mı? Hop.
Tamam aman.
Saygılar efendim.
Selam. Hayrola, vatandaş niye toplandı?
Kayınbabamı getirdiler doktora Yavuz Bey.
Nesi var yanına çarklının?
Ayakta duramıyor beyefendi. Hiç mecali yok. Kalktığı an beyin üstü kapaklanıyor küt.
Vah vah.
Çok fena Yavuz Bey. Gözleri de öyle dönüyor.
<laughs> Yapma öyle kız.
Aa, ne var bunda gülünecek ayol? Aa.
Ne var efendim? Ben bile güldüm. <laughs>
Aa.
Ablacığım, kişneme öyle huysuzat gibi. Vatandaş burada canıyla uğraşıyor. Saygılı olun biraz.
Kızım dersine çalış, dersine.
Vay yavru, sen de mi buradaydın, öpüldün.
Hadi kız, sıkıldım.
Güzel konuş ablacığım, vatandaş bizi dinliyor.
Efendim iyi eğlenceler. Cafer koş.
Buyurun.
Bize de bekleriz efendim. Çoktandır görüşemiyoruz.
Geleceğiz inşallah komşum.
Hayır efendim.
Aa, hayır. Ne güzel olur şöyle hem çalar hem söyleriz.
Söyleriz komşum. Hadi yandan çarptığı geçmiş olsun diyeyim tarafımdan.
Sağ olun efendim.
Dokuz canlıdır o. İyileşecek, korkmayın.
İnşallah. Buyurun. Anam. Sedat Bey.
Tak babacığım, tak tak.
Aç koçum gelsin.
Baş üstüne.
Ayla Hanım içeriye girin. Allah korusun kan çıkacak şimdi. Eyvah eyvah.
Buyurun.
Eyvallah. Vay Yavuz abicim. Ben de seni arıyordum. Tak. Borcumu getirdim. Hani de orada mı yoktun abicim?
Yoktuk birader. Evdeydik eserimizle. Gel.
Borcumu mu getirdim dedi.
Bilmem.
Anam şöyle durun aslanım.
Geldim abicim. Tak. Nasılsınız hanımefendi?
İyi zaman. Ne vereceksen ver de gidelim artık.
Hemen. Şu emanetimi takdim edeyim abicim, canım abicim. Kusura bakma biraz geciktim.
Dışarıda ver birader. Yakışmaz burada vatandaşın önünde. Çıkalım.
Çıkalım canım abicim, buyurun.
Cafer yardım et evladım, koş.
Anam buyurun.
Eyvah eyvah. Sokakta vuracak herhalde. Sıkacak beynine kurşunu.
Ay ben bakamam.
Bakmayın efendim, bakmayın. Girin içeriye, şahit falan yazarlar.
Oh.
Oh neyse efendim. Gidiyorlar bir tatsızlık olmadan.
Ödüm koptu vallahi. Gitsinler defolup nerede hesaplaşacaklarsa.
Büyük hanım da korktu. Canım ayakta kaldınız. Buyurun oturun şöyle.
Sağ ol evladım.
Siz sağ olun efendim. Allah başımızdan eksik etmesin.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Ne zaman gidiyoruz doktora kızım?
Gideceğiz de anneciğim. Çok kalabalıkmış. Halil Efendi'yi de getirdiler. Daha çıkamadı baksanıza.
O da gidici galiba. Aksilik işte. Efendim bugün gösteremezsek yarın mutlaka. Zaten şu ev bir satılsa siz de damadınız ne özel doktorlar ne özel hastaneler.
Duyuyor musunuz anneciğim?
Ne diyor?
Özel doktor tutacakmış size.
Eksik olmasın.
Ay Sabri Bey, ev satılınca bizi de gazinoya götürecek misiniz katiller gibi?
Tabii efendim. Gazinolar, gece kulüpleri, istediğiniz yere inşallah.
Duyuyor musunuz anneciğim?
Duyuyorum, duyuyorum. Beyaz Park'a götürsün bizi. Büyükdere'ye. Eskiden hep giderdik rahmetli Layla.
Nur içinde yatsın. Beyaz Park mı kaldı efendim, hayal görüyor. Ah canım, nur yüzlü kayınvalidem benim. Sen bana o umumi vekaletnameyi ver, foliberjlere bile götürürüm.
Halt! Sana oraya çiş etmek yok demedim mi abadi? Du du şu gavur.
Rahat bırak evladım, yapsın çişini, azarlama öyle.
Apartmanın önünde olmaz ki Sabri Bey amca. Annem sıkı sıkı tembih etti.
Annen nereden görecek evladım, bırak bırak. Nasıl gidiyor bakalım uyum çalışmaları?
Ben nasıl istersem öyle amcacığım. Annem babam hiçbir şeye karışmazlar. İster gezerim ister çalışırım.
Oh ne güzel, ne güzel. Tabii evladım, keyfine bak biraz.
Keyfime bakıyorum Sabri Bey amcacığım öyle yumuşak yumuşak. Abadi usludur.
Ara sıra al orgunu gel evladım. Koy paranı cebine çalışalım. Sende büyük istidat var.
Var değil mi amca?
Maşallah var evladım. Annem baban görmüyorlar mı?
Gelirim amca. Teyzemler nasıl? Oturuyorlar mı evde öyle yumuşak yumuşak?
Oturuyorlar evladım. Özlediler seni. Niye gelmiyor Halis diyorlar.
Ben de onları özledim. Öpüyorum yanaklarından yumuşak yumuşak.
Gelme peşimden Sevim. Nefesin yetmez, uzun koşacağım. Merhaba.
Merhaba. Koşuya mı efendim?
Koşuya. Bundan sonra böyle. Otur otur uyuştum. Günde en az 6 kilometre.
Oh ne güzel.
Koş Cemil amca. Helal olsun vallahi.
Cemil bekle beni.
Bekleyemez Sevim, durulmaz bu koşuda.
Bekle dedim, ben biliyorum senin nereye koştuğunu.
Gelme peşimden Sevim. Bana ayak uyduramazsın. Benim adım Cemil.
Dur dedim, bağırtma beni sokak ortasında.
Saatler olsun efendim.
Duymadı Cemil amca, fırtına gibi.
Bir de bu çıktı. Kadının başka işi yok. Her sabah peşinden koşacak. Allah'ın cezası baykuş.
Ben karımı hiç böyle peşimden koşturmam amca. Ne ayıp.
İyi günler.
Ha iyi günler. Kime gidiyor o çiçekler?
Öğretmenine hediye, öğretmenler günü için.
Ha aferin. Hadi bakayım. Kocan nerede?
Evde kahvaltı yapıyor.
Gülsüm ablacığım okula mı gidiyorsunuz öyle yumuşak yumuşak? Güle güle.
Bay bay Halis.
Halis, neredesin yavrum?
Buradayım anne. Konuşuyoruz Sabri Bey amcamla.
Günaydın efendim.
Efendim günaydın. Abadi yaptı mı çişini yavrum?
Yaptı efendim, yaptı her şeyini. Pek şeker şey maşallah. Ne güzel eğitmişsiniz.
Teşekkür ederim efendim. Halis, hadi gel çocuğum, baban çağırıyor.
Bugün benim işe gitmek istemiyor canım anne. Söyle babama. Sabri Bey amcamla ok çalışacağız.
Çalışalım efendim. Bizim için de zevk olur. İzin verirseniz tabii.
Veremeyiz öyle efendim. Bu çocuk biliyorsunuz bir program içinde hareket etmeli.
Programı ben yapıyorum anne, siz karışmayın.
Oh.
Ganz schnell buraya gel. Böyle şeylere sen kendi başına karar veremezsin. Nein, baban bekliyor.
Beklesin, ne yapalım, gelmiyor.
Aa, öyle mi? Gut. Söylüyorum babana. Çabuk gel, karışmam. Schnell.
Karışma.
Aha.